Eski Foça'dayız. Yeni geldik, geziyoruz. Ya buradan geçelim. Yağmur, bakın buraya gezdik ya. Her yeri. Bugün her yeri gezdik.
Bak burası e, niye burada kuyruk var biliyor musun?
Niye?
Burada e, çok meşhur bir dondurmacı var. E, Nazmi Usta diye sakızlı dondurma. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin en meşhur dondurmacısı. Onun için buradan dondurma alabilmek için gördüğün gibi kuyruk var yani. Burası da çarşı meydanı. Bak burası da çarşı meydanı. Eski Foça'nın çarşı meydanı.
Gel önce bir denize doğru.
Hemen şöyle bir eski Foça'nın ilk girişinde otobüs terminali var. Oradan iniyorsunuz. Oradan bu tarafa doğru geliyorsunuz. Gel Funda, deniz kenarına da gideriz. Şöyle bir gezelim.
Denize önce gidelim.
Şöyle bir gezelim. Az ileri gidelim, sonra tekrar döneriz. Burası da Sevgi Yolu Caddesi.
He, valla şeye benziyor burası. Biraz
Şimdi burasını öylesine bir gezeceğiz. Önce bir öyle bir tur atalım. Sonra şeye doğru, deniz kenarına doğru, sahile doğru ineriz.
burası şeye benziyor. Ee, Akçay'ın şeyine. Gezdiğimiz yer, yere. Biraz oraya benziyor. Bu kısım.
Evet.
Öbür taraflara daha yeni çıktık.
Burada da değişik böyle restoranlar, lokantalar. Alaçatı'nın biraz şeyi küçültülmüş hali, öyle düşünebilirsin yani.
Burada ama şey Alaçatı gibi eski binalar yok.
Var var. Eski yine binalar var burada. Var da biraz daha derli toplu.
Evet. Orası.
Tamam, bekliyorum, hadi gel.
Şurada maskemi takayım bari.
Buranın sokak araları da var, anladın mı?
Ne olur ne olmaz diyorum, maskemi takayım da.
Tamam. Alaça, Alaçatı sokakları gibi.
Önce bir denize gidelim. Gündüz gözüyle bir denizi görelim.